Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Like ve abone olun, atın, video geçelim. Evet, şimdi oynamaya geçelim. Ee, normal olsun. Ya öyle bilmediğim için normal olsun arkadaşlar. Ee, bir arkadaşım tavsiye etmişti bana oyna diye. Ben şimdi o arkadaşımdan dolayı oyun oynuyorum. Bah. Gidelim. Day bir. Birinci gün. Bir gün. Gerçek. Gerçek Granny oynuyoruz ki. Aha, şimdi gelecek bu. Gelecek bu. Nereye saklanacağız? Ya çerçeveyi de devirdik. Ya oraya yedik. Gel kapıyı aç gel. Hayır hayır, bakma buraya, bakma buraya, bakma. Bakma bakma. Çık git şu sokaktan ablacım ya. Aa! Çok korktum lan. Ben gitti sanıyordum. Ben bunu E S'le karıştırdım sanki, öyle bir şey oldu. Hızlı gidecek sandım, çok yavaş gidiyor ya. Var ya, E S bundan on kat daha güzel ha. Bu oyunu bitiremeyiz ama biz yine öyle oynuyoruz. Video çıksın, emek çıksın. Sizlere bir şey izletelim. Siz de bir abone olun yani. Like atmayı unutmayın, abone olun. Geliyor, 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 geliyor. Görmedi, görmedi, görmedi. Yemin ederim görmedi. Yeminle görmedi. Görmedi, görmedi, görmedi. Saklan. Şimdi gelecek arkadaşlar. Uzakta biraz galiba. Neyse bir şöyle arkadaşlar. Uf, ne kadar karanlık bir yer ya. Şuradan gelse gelmez. Gelecek galiba. Gelmedi. Git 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 git. Git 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 git. Sikerim şimdi oyununuzu da ya. Bozdurmayın lan bana oyununuzu. Selamun aleyküm. Ah, görmedi galiba. Yeminle görmedi. Görmedi. Ya git başımdan. Lan! Görmedin ya. Görmedin ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, demin kardeşim vardı da. Ya bir reklamla alaka ya. Neyse arkadaşlar, zaten videomuzu burada sonlandıracaktık. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.